seksen dokuz Yanlarındakini tasdik etmek üzere onlara Allah katından bir kitap gelince, daha önceleri inanmayanlara karşı onunla yardım isteyip durdukları halde, o tanıdıkları kendilerine gelince, bu sefer kendileri onu inkar ettiler. İşte bundan dolayı Allah'ın laneti kafirleredir. doksan Ne kadar çirkindir o uğruna kendilerini sattıkları şey ki! Allah'ın kullarından dilediğine kendi lütuf ve kereminden vahiy indirmesine kafa tutarak, Allah ne indirdiyse hepsini inkar ettiler. İşte bu yüzden de gazap üstüne gazaba uğradılar. Can yakıcı azap asıl kafirler içindir. doksan bir Onlara, Allah ne indirdiyse ona iman edin denildiği zaman, onlar biz kendimize indirilene iman ederiz derler ve ondan başkasını inkar ederler. Oysa yanlarındaki Tevrat'ı tasdik eden gerçek vahiy odur. Onlara de ki, peki madem gerçek mümin sizsiniz de ne diye daha önce Allah'ın peygamberlerini öldürüyordunuz? doksan iki Celalim hakkı için Musa size belgelerle gelmişti de onun arkasından tuttunuz, o buzağıya taptınız. Siz işte o zalimlersiniz. doksan üç Bir zamanlar size, verdiğimiz kitaba kuvvetle sarılın ve onu dinleyin diye Tur'u tepenize kaldırıp misakınızı aldık. O Yahudiler, duyduk, dinledik, isyan ettik dediler, kafirlikleri yüzünden o danayı yüreklerinde besleyip büyüttüler. De ki, eğer siz mümin kimseler iseniz, bu imanınız size ne çirkin şeyler emrediyor. doksan dört De ki, Allah yanında ahiret yurdu, cennet, başkalarının değil de yalnızca sizin ise, eğer iddianızda da sadık iseniz haydi hemen ölümü temenni ediniz, ölmeyi cana minnet biliniz. doksan beş Fakat elleriyle işledikleri yüzünden onu hiçbir zaman temenni edemeyecekler. Allah o zulümleri bilir. doksan altı Elbette onları insanların hayata en hırslı, en düşkün olanları olarak bulacak, hatta müşriklerden bile daha düşkün bulacaksın. Onların her biri bin sene ömür sürmeyi arzular, oysa uzun yaşamak kendisini azaptan kurtarıp uzaklaştıracak değildir. Allah, onların neler yaptığını görüp duruyor. doksan yedi Söyle, her kim Cebrail'e düşman ise iyi bilsin ki, Kur'an'ı senin kalbine Allah'ın izniyle kendinden önceki vahiyleri onaylayıcı, müminlere hidayet ve müjde kaynağı olmak üzere o indirdi.